Taklit yapmak diye bir şey vardı.
Mesela tavuk taklidi yapabilir misin?
Tavuk. Bir şey söyleyeyim, beni niye çağırdınız buraya? Canınız sıkılıyordu değil mi? Miyav, ö, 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 mı. <laughs> Lan bu nasıl program? <laughs> Yemin ediyorum şey demişler ha, şu çocuğu çağıralım madara edelim burada. Valla oraya gidiyor program yani. İbo'ya ne yapmak istiyorsun? Bak gelmişken hadi. Her ne istesek yapıyor. Bir şey söyleyeyim, bu stüdyoda alttan cimcikliyorlar, dürtüyorlar.
Alttan dürtüyor.
Sorulara cevap vermezsen hadi program akmıyor hadi <laughs> diye. Çok merak ediyorum bu programı. Bak Beyaz Şov'a katıldım, Disko Kralı'na katıldım ama bunu daha çok merak ediyorum. Bu programda her şey var. Sağ tarafımız reji odası. Çok kaliteli bir yer ha burası, inanın. Gelin bir gün bu stüdyoya. Çok samimi ve spikerinin şu soruyu sorduğu bir dijital ortamdayız yani.
İş yapıyoruz aslında.
Ne konuşalım? Yani ben böyle samimi ortamlar gördüm mü koşarak giderim.
Sal Gitsin'den herkese merhabalar. Bugün yanımızda sevgili İbrahim Kendirci bizlerle birlikte. İbo hoş geldin.
Hoş bulduk. Yani biz tabii şimdi samimiyetimiz başka bir boyutta olduğu için programda bazı sarkmalar olabilir.
Evet.
O yüzden şimdiden özür diliyoruz herkesten. Bir de burası çok samimi bir stüdyo.
Evet, özür dileriz.
Çok tatlı bir ortamdayız şu anda. Ben bayağı canlı yayın gibi iki kameraya birden oynuyorum. O yüzden sizi muhteşem bir program bekliyor efendim.
Evet, ben mesela gülmekten açılış yapamadım az önce falan.
Evet.
İbo bana bakıyor, ben ona bakıyorum.
Bilin ki kamera arkasında neler oldu artık siz düşünün.
<chuckles> Yok, düşünmesinler bence.
Yani kamera arkamız biraz önceki 20 dakika yayınlansaydı 72 milyon tıklanmayla Rihanna'nın önüne geçebilirdik gerçekten.
<chuckles>
Öyle de bir durum vardı biraz önce.
Neden Rihanna?
Çok tıklanan tipler ya onlar bir de.
Ha, okey.
Rihanna bir koyuyor 4 dakikada 130 milyon falan.
Var mı bir Rihanna hayranlığı sende?
Bende mi?
Evet. Hani direkt ondan girdin ya çünkü.
Rihanna hayranlığı ya şöyle, Stay diye bir parçası var. Onu dinliyorum ve slow bir müzik abi de. Ama hoşuma gidiyor. Niye bilmiyorum yani. Antrenman yaparken bazen kardiyo yaparken, sizin orada yürüyüş yaparken evin önünde.
Evet.
Ben Melisa'nın evin önünde yürüyüş yapıyorum. Beni niye çağırmıyorsun programa <laughs> diye sesleniyorum. Evet efendim.
Evet, çok yakın oturuyoruz da İbo ile onu kastetmek istemişti aslında.
Evet, yakın oturuyoruz.
Yoksa evimin önünde yürümüyor yani. Öyle deli deli şeyler yapmıyor.
Yandex 4 dakika gösteriyor evlerimiz arasındaki mesafeyi.
<chuckles>
Yandex. Ben bundan önceki programlara baktım biraz, sağ olsun Melisa bana yolladı. İnternet fenomenleri değil mi?
Sosyal medya fenomeni.
Sosyal medya fenomenleri.
Evet, kesinlikle.
İnternet kelimesi biraz eski kaldı.
<chuckles>
Social medya fenomenleri hanımefendiler katılmışlar.
Evet, kesinlikle.
Baktım ki sosyal medyada o kadar özgüvenli, cesaretli, cesur ve muhteşemler ön kamerada.
Tabii tabii.
Ama burada o kadar kurumsal bir şekilde sohbet etmişler ki dedim demek ki burası başka bir mecra.
Kesinlikle.
Gerçek burası. Yani hayat ön kamera değil. O konuları konuşacağız. Çok gerginim.
O zaman konuşalım.
<laughs> Lütfen.
Sosyal medyanın çağımıza yansıması, dijital medyanın gelişmesi. Bunlarla ilgili neler düşünüyorsun İbo'cum?
Çok acayip. Çok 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 fazla şey düşünüyorum yani.
Duyalım düşüncelerini.
Umarım
Çağımızı nasıl etkiliyor sence bütün bunlar?
Aa, çok güzel bir soru geldi. Umarım hard disklerimiz yetecektir cevaba. Efendim ben hep düşünüyorum 2012'den sonra bir şeyler oldu gezegene.
Evet.
Hani şey vardı 2012'de durumu, Maya takvimi durumu vardı değil mi?
Hı hı. Aynen.
Galiba o takvim doğru. Yani böyle bir kıyamet dedi ya Mayalar.
Evet, aynen.
Ben sana bu konudan bahsettim mi hatırlamıyorum.
İlla konuşmuşumdur.
Konuşmuş muyuzdur?
Kesin.
Yani 2012'den sonra bir şey oldu. Ben yani böyle hep şey der arkadaşlarım falan. Sosyal medya niye az kullanıyorsun ya da neden bazen hiç yoksun.
Sen bir ara hiç kullanmıyordun ama.
Hiç kullanmıyordum baya baya.
Fotoğraf koymayı falan da bilmiyordun.
Tabii ben yeni bu telefonlardan aldım. Fotoğraf koyuyordum ama yanlış koyuyordum.
Abartma İbo, sen de o kadar <laughs> değil.
Böyle halam gibi falan böyle koyuyordum. Gerçekten bu telefonlara yeni geçtim yani. Ya kullan aslında her zaman her şeyde özellikle 2012'den sonra 21.
Evet.
yüzyılın ilk çeyreğinin ikinci yarısında şuna çok dikkat etmek zorunda kaldığımı hissetmeye başladım son zamanlarda.
Evet.
Çağa ayak uydur ama bir yandan da çağın saldırılarına karşı kendini koru. Bunun için de ölçülü olmak gerektiğini düşünüyorum. Ya çünkü
Ne kadar güzel bir cümle kullandın az önce.
evet ya bir daha bunu söyleyemem ama bana bunu kesip verin kurguda. Çok güzelmiş bu ileride atasöz.
Bence çok iyiydi.
Evet yani kendimi korumam lazım diye düşünüyorum.
Bayağı iyiydi.
Yani sosyal medyaya karşı böyle ya diyorum kullanamıyorum aklıma gelmiyor. Çünkü şu refleks yok bende. Hani gittim böyle arkadaşlarımla Niagara Şelalesi'ne. Hani millet Niagara'ya böyle giriyor. Ay ne kadar güzel falan diye giriyorlar ya.
Anı yaşamıyorsun yani.
Ulan bir dur bir bakalım ben bir göreyim önce.
Sadece fotoğraftasın. Aynen, aynen. Evet.
Bir ben göreyim daha değil mi?
Aynen.
Bende o refleks var hala. <clears throat> Yani gidiyorum böyle şeye bakıyorum. Aa diyorum Hasankeyf ne kadar güzel. Tur otobüsüne binip otele dönerken ulan diyorum bir fotoğraf çekseydim bari.
Ya İbo şimdi buraya gelirken elinde böyle girdin mesela. Şimdi burada böyle konuşma.
Değil mi? Evet danışma, güvenlik, fütüristik bir bina <laughs> falan diye.
Burada insanlara <laughs> aynen. Az önce öyle geziyordun yani.
Ama bak yine gözümle yaptım.
<laughs> Şöyle oldun ama bak şimdi.
Yine gözümle yaptım yani. Gerçekten şunu açmak aklıma gelmedi. Yani o yüzden sosyal medyaya karşı bir ölçülü bir tavrım olsun istiyorum. O devam etsin istiyorum. Ve sosyal medya kullansam dahi bunu nitelikli bir şekilde kullanmak için çaba sarf ediyorum. Çünkü çağ hani bu şeyden sonra sanayi devriminden sonra açıkçası nicelik çağı başladı bence. Yani niteliği birazcık yitirdik, kaybettik. Her şey bugün daha da bir niceliğin peşindeyiz. Yani kaç like aldı, kaç like, o şu like almış, şu kadar tıklanmış, bu kadar falan.
Evet.
Sayılarda o kadar kaldık ki bir yerde eğer nicelik fazla alan kaplıyorsa eğer orada nitelik azalır. Kalite azalır değil mi? Ben bir de galiba burcum dolayısıyla da böyle nitelik peşinde olan bir adam olduğum için sosyal medyada da biraz nitelik çok arka plana atıldığı için galiba bir kendi böyle bedensel, mental refleksim birazcık sosyal medyayla arama mesafe koymama sebep oldu.
Buraya girdi şöyle durdun. Aşırı. Peki yaptığın meslek de sence önemli değil mi şu anda, bu çağda özellikle?
Galiba önemli ya, evet.
Yani sektöre ilk başladığın zamandan bugüne kadar çok fazla şey değişmedi mi sence de?
Yoktu. Ya ben sektöre başladığımda bugünkü gibi sosyal medya olsa Justin Bieber bendim.
Kaç yıllarıydı İbo?
Bak gülmeyin. Kamera arkası şu an çok kalabalık gösteremiyorum.
<laughs>
Gülüyorlar şu anda.
Gerçekten o yani öyle bir şey var. Sonrasında yapılan her şey sosyal medya üzerinden değerlendirildi ve her şey anında sosyal medya üzerinden yorumlar.
Aynen.
Yani dakika sahnen bitiyor, Twitter'a giriyorsun. Şerefsiz ne biçim şey yapmışsın kıza falan diye anında yorumlar alıyorsun. Aslında çok tehlikeli bir durum.
Çok aşırı tehlikeli.
Her şeyi anında eleştiri. Bir de birbirimizi hiç sevmiyoruz çünkü kendimizi çok sevmek için uğraşıyoruz. Öyle bir çağdayız. Bu da çok tehlikeli. Hepimiz kendimizi dışarıya karşı kendimizi çok seviyoruz bir de ha. Evde aynanın karşısında aman şurayı yaptırayım, şunu yaptırayım, buramı yap, şuram şu olmuş ya, buram bu olmuş ya falan diye gezen insanlar olduk bir yandan. Öyle bir narsist bir çağın ortasındayız ki.
Evet.
Bu da elmanın yarısını ısırmış Havva anamız zamanında. <laughs> Yani cennetten kovulmuş. Biz şimdi o ısırılmış elmayı hepimiz cebimize koyduk. Kalbimizde taşıyoruz. Onsuz yapamıyoruz.
Yok, mümkün değil. O bizim bir parçamız yani.
Öyle de bir durum. Öyle de bir durum var ya, gerçekten korkuyorum.
Uzuv oldu bizim için yani hani.
Hem de nasıl? Hem de yani bazen yani sağ ayak bileğini bir yerde unutursun da şunu unutmazsın ha.
Tabii tabii. Kesinlikle. Aynen. Yok, olmaz.
Gerçekten öyle. Telefon ha buradaymış.
Kesinlikle öyle.
Yani bazen telefonla konuşurken telefonu aradığımız oluyor. Oluyor mu sizde de? Hepimizde oluyor ve telefonu arıyoruz.
Oluyor canım, olmaz mı? Tabii.
Onun telefonu nereye koyuyor? Ben arayacağım seni, telefonu bulamıyorum <laughs> falan diye durumlarımız oluyor.
Aynen öyle.
Gerçekten bir organımız oldu yani bu.
Ama gel gelelim işte buradayız sonuçta.
Evet, yine dijitaldeyim yani şu anda.
Yine dijitaldeyiz yani. Şu an yine dijitale iş yapıyoruz aslında.
Ve çok ama çok samimi ve spikerinin şu soruyu sorduğu bir dijital ortamdayız yani. Ne konuşalım?
Biraz daha översen İbo.
Seni ne rahatlatır?
<laughs> Sevinirim.
Ne konuşmak istersin? Çağımızın problemleri neler? Bunları konuşacağız efendim bugün.
Ama bunları konuşmayacağız maalesef.
TikTok'um yok bu arada. Hadi ya. Bunları konuşmayacağız değil mi?
<laughs>
TikTok'ta en çok kim beğeniyorsun?
Ya TikTok demişken hakikaten TikTok sana ne ifade ediyor?
Bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorsun.
O konu hakkında hiçbir fikrim yok. Bazı ülkelerde de yasaklanıyor yavaş yavaş TikTok yani. Genelde Doğu ülkelerinde falan böyle TikTok
Hiç izliyor musun böyle arada denk geliyor musun TikTok videolarına?
Şeyde Instagram'da falan TikTok'tan alıp oraya koyuyorlar ya, oradan görüyorum. Yani TikTok hesabım ya TikTok application'ım, aplikasyonum hangisini kullanıyorsunuz? Rezil olmayayım.
Senin içinden nasıl geliyorsun?
TikTok uygulamam yok.
TikTok uygulaman yok.
O yüzden şey yapamam. Yani şey indirdim, şeyi çok seviyorum. Twitter'da gezmeyi çok seviyorum. Yani güzel sayfaları takip ediyorum. Böyle art sayfaları falan var, sanat sayfaları. Orada güzel tablolar. Sanatı Dünyası diye bir sayfa var. Orada çok güzel bilgiler paylaşılıyor. Kabul ediyorum, sıkıcı bir adamım. Kamera arkası şu an esniyor. Onun farkındayız ya. Gözler kapandı.
Hayır, olur mu öyle?
Bir de öğle yemeği yeni yenmiş.
<laughs>
Ben henüz geldim. O yüzden pilavlar şu anda uykuya götürüyor kamera arkasını. Ama gerçekten tamam, sıkıcı bir program olmayacak.
Yok, daha oyun oynayacağız.
Söz veriyorum. Daha oyun oynayacağız.
Daha oyun oynayacağız.
Daha oyun oynayacağız. Halay mı ne yapacağız?
Lütfen onları unutmayalım.
Nasıl oyun?
Halay çekeceğiz burada da.
Halay çekeceğiz.
Aa tabii.
Bu programda her şey var.
TikTok dansı yapacağız. Sana TikTok dansı yapmayı öğreteceğim.
Acun Bey kızıyla yaptığı gibi ben onu yapamam.
<laughs>
Ben onları yapamıyorum yani. Ama istiyorsanız rap söylerim.
Yok yok. Yok.
Acun abi. <laughs> Beatbox yapayım.
Söyleyebilirsin.
Ne? Rap mi?
Söyleyebilirsin. Evet.
Benim sesim kötü.
Hayır, şu an değil ama Oyun oynamaya başladığımızda.
O ihtimaller var.
Evet, ufak cezalarımız olacak çünkü.
Ah, ses miksaj nerede? Detone olursam oradan şey yapın. Sağ tarafımız reji odası. Çok kaliteli bir yer ha burası, inanın. Gelin bir gün bu stüdyoya.
Kavak Yelleri'yle zamanında.
Öf.
Evet.
Bir gençliğim. Çok karizmatiktim o zaman gençler.
Vallahi. Ne izliyorduk o Kavak Yelleri'ni ya.
Vallahi çok karizmatiktim yani.
Gerçekten.
Babam bile bazen ağzından kaçırıp Deniz diyordu bana.
<laughs> Aynen.
Öyle bir durum var yani.
Çok bütünleşmiştin ama hakikaten.
Bayağı bütünleştim. Ya geçen hafta Melek Mosso klibi çekiyorduk.
Aynen.
O da Mart sonu yayına girecek. Orada bazen işte görüntü yönetmeni falan elinde steadicam falan, gimbal böyle takılırken falan. Deniz biraz daha sağa gider misin falan diyor.
Gerçekten.
Tabii tabii.
Ya çok iyi.
Sanat tarihi hocamız vardı. Konservatuvarda, kulakları çınlasın. İsmini unuttum. Harikulade bir kadındı yani. İşte hep şey derdi böyle. Yani evimizde televizyon yok, bir şey izlemiyoruz biz. İşte eşi de hatırladığım kadarıyla büyükelçi falandı böyle.
Hmm.
İşte biz evde sadece kitap okuyup falan. Yani hay hay ne güzel. Bende de televizyon var ama bir mobilya gibi. O muameleyi görüyor yani. Hani izliyorum bazı filmleri falan ya da merak ettiğim şeyleri izliyorum ama şey iddiasında da bulunmuyorum yani evimde televizyon yok. Ben sadece radyo dinlerim falan gibi bir iddiada da bulunmuyorum. Şey demişti bana evinde televizyon olmayan hocam. Deniz sen cevap ver bakayım demişti bir <laughs> soruda.
<laughs> Çok iyi.
Dedim hocam bırakın televizyonu, fan club'a üye olmuşsunuz <laughs> yani.
<laughs>
O yüzden hava atmıyorum.
Bayağı izlemiyormuş.
Ben yalnızca belgesel izliyorum Melisa evde.
Bayağı izlemiyormuş. Sadece belgesel.
Hayır canım, izliyorum güzel şeyler.
<laughs> İzlemiyorsun bence sadece belgesel.
Tur abiye SMS atmışlığım var.
<laughs> Farklı bir şeyler arıyorsun yani çok doğal olarak.
<laughs> Evet, izlediğim şey beni bir yere taşımalı. İzlediğim hikaye, izlediğim kompozisyon, her ne izliyorsam yani yerli yabancı, izledikten sonra beni bir yere taşımalı. Televizyonu kapattığımda, yatağa gittiğimde hayal kurabilmeliyim, yükselmeliyim. Yani izlediğim şeye özenmeliyim. Aa, ben de bunu yapsam ya keşke demeliyim. Özendiğim sanatçılar, aktörler, aktrisler, çağına damgasını vurmuş insanlar var. Genellikle onları takip edip onların işlerini izlemeye özen gösteriyorum ki yükseleyim, ben de onlar gibi nasıl olabilirim? Hangi yollardan geçmişler? Nasıl çalışmışlar?
Kendine bir şeyler katmak istiyorsun aslında yani.
Kesin yani. Ya bir de çok vaktimiz yok zaten. Hani hep deriz ya 3 günlük dünya falan. İşte bak sen diyorsun, cümlenin içinde geçiyor.
Evet.
Çok vaktimiz yok. O yüzden bir şeyler bırakmak hani hepimiz diyoruz anlamında.
Ben ne zaman dedim onu?
Yani şey, bir reklam arası verelim.
<laughs> Bir an şey oldum, hayır. Öyle bir cümle mi kullandım az önce de hatırlamıyorum ama.
Hani hepimiz deriz ya böyle.
Ha, o anlamda.
Ya 3 günlük dünya. Tamam işte. Çok vaktimiz yok. İyi şeyler izleyelim. İyi şeylere bakalım. Nitelikli yaşayalım. Değil mi? Ondan sonra izlediğimiz şeyler bizi bir yere taşısın ki o taşındığımız yerde oradan aldığımız şeyle bir şeyler bırakma ihtimali olsun arkamızda. Bir eser bırakalım. Belli mi olur? Belki ben de bir eser bırakırım. İnşallah kısmet.
Bıraktın zaten.
Hadi hangisi?
Deniz.
Ha Deniz.
O senin bir eserin bence yani.
Daha iyilerini yaparız inşallah.
Kavak.
Daha niteliklilerini inşallah.
Hadi bakalım.
Niye olmasın ya?
Bekliyoruz.
Kısmet çalışıyor.
Bekliyoruz İbo.
Elimden geleni yapıyorum. Yazmaya çalışıyorum.
Olur olur.
Sana yolladım bir kere yazdığım bir şeyi.
Aynen.
Beğendi de yani.
Beğendim. Yalan söylemiyorum, beğendim.
Demek ki bende de iş var.
O kadar konservatuarlar okumuşsun, eğitimini almışsın bu işin sonuçta.
Okudum çok şükür. Çok çok önemli insanlardan eğitim aldım.
O yüzden çok değerli bir şey yani.
Vallahi haklarını ödeyemem yani. Allah rahmet eylesin Yıldız Kenter. Hala Sağlıklı bir şekilde, harikulade bir şekilde çalışan Haldun Dormen, Suat Özturna, Mehmet Birki, Aslı Yılmaz. Hepsi çok dolu hocalardı yani.
Daha ne olsun zaten.
Hepsinden eğitim aldım. Hepsine de çok teşekkür ediyorum. Bana bu şansı verdiğiniz için bu programda.
Şimdi o zaman birazcık eğlence kısmına geçiyoruz.
Evet. Tamam.
3'ün 5'i dedik biz bu bölümümüze.
Estağfurullah.
<laughs>
<laughs> Ne yapacağım?
Aynen 3'ün 5'i. Şimdi şöyle ben sana bir soru yöneltiyorum.
Tamam.
Atıyorum mesela sana diyorum ki kediyi bize 3 kelimeyle tarif et. Sen evet 5 saniye içerisinde sana sorduğum soruyu 3 kelimeyle bana tarif edeceksin.
Kediyi.
Ben şu şekilde elimle 5 saniye gayet böyle aynen gayet böyle elimle bayağı böyle saymalı yani.
5 saniyede bir de. Çok zor ya.
Hani kronometre falan da yok. 5 saniye içinde sorduğum soruya 3 kelimeyle cevap vereceksin.
Bayağı şey yani.
3 kelimeyle tamamladıktan sonra şuna şöyle vuruyorsun. Bakıyoruz kaç saniyede nerede kaldı. Eğer 5 olduysa <laughs> hayır.
Ha ben dedim bakıyoruz panomuzda var mı diyeceksin <laughs> sandım yani.
Hayır. Eğer 5 saniyeyi geçtiysen, 5 saniyede cevap veremediysen çamaşır makinesi değil ama cezalarımız olur.
Kazanırsam çamaşır makinesi mi? Tamam. Şarjı süpür. Ha cezalar var.
Bayağı cezalı.
Oo, ailem beni güzel programa yollamıştı.
Aynen.
Annemler izleyecek bak.
Kesinlikle. Bence gurur duyacaklar seninle.
Gurur duyacaklar. Peki.
Kesinlikle. O zaman şu zili şöyle yakınına vermemi ister misin?
Bunu yanıma alayım ben.
Senin için daha kolay olabilir.
Tabii. Bu da şey gibi böyle bilgi yarışması. Fransa Başkanı Paris.
<laughs> Aynen.
<laughs> Öyle bir şey oldu değil mi ortam bir anda?
O zaman ilkiyle başlıyoruz.
Bakalım ne kazanacağım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Korona bittikten sonra yapmak istediğin ilk 3 şey.
Ha dünyayı gezmek. Anam şey, aa, öyle şey mi olur canım? <laughs> Ne bileyim ben ama Mehmet Ali Bey. Vallahi çok hızlı bana bir harf verin. Bir harf alayım.
Hayır. Hayır.
<laughs> Dünyayı gezmek istiyorum. Ya bir de şöyle bir şey var.
<laughs> Bitti bitti geçti.
Bak bir de şöyle bir şey var. Ben geçen Şubat'ta nasıl?
İbo açıklama geçti bitti.
Tamam bir şey yok. Konuşmayacağız mı? Oyunun içinde miyiz sadece?
<laughs> Yok yok anladım.
Geçen Şubat'ta dedim ki biraz tavrımı değiştireyim falan dedim.
Hı hı.
Artık böyle dışarılarda olayım, bu kadar evde vakit geçirmeyeyim falan dedim.
Evet.
Evimi değiştirdim falan. Artık böyle dedim daha sosyal bir adam olayım dedim. Korona çıktı. Ben sokağa çıktım, bütün dünya eve girdi.
<laughs> Kaderim böyleymiş senin.
Öyle de bir şey. O yüzden dünyayı gezmek dedim. Bir de bunu yarışma programında kaybettim. Korona bittikten sonra ne yapmak istiyorum onu ben düşüneyim o zaman. Oyun dışı.
Bence bunu düşün ama. Çünkü düşünmemişsin hiç üzerine belli yani.
Korona bittikten sonra.
O zaman hani diyordun ya rap şarkısı söylerim falan.
Hı.
Bir rap şarkısı uydur ve söyle İbo.
Şu an.
Evet.
Üstüme iyilik, sağlıka dostlar, ceza rap yapar çok kötü tostlar, kozlarınıza bakın alına be dostlar, Rostra salonu ayakkabı boyara dostlar.
Bravo. <laughs> Tebrik ediyoruz.
<laughs> Böyle.
Gerçekten bu zamana kadar söylenmiş.
Üç evetle.
<laughs> 3 evetle uğurluyoruz.
<laughs>
Geliyor ikinci sorum. Hazır mısın?
Buyurunuz.
Bu zamana kadar sana takılan 3 takma isim.
Halil, İboli, 3 yok, Kendir. Tamam söyledim.
Söyledin iyi, hadi söyle.
Babam Halil der, İbrahim'den dolayı.
Halil niye?
Abi Halil İbrahim'den herhalde.
Ha.
Urfa falan, babam Urfalı, anne baba. Ondan sonra babam bazen Halil diye seslenir bana. Ben de bakarım dönüp.
Kendir iyiymiş ya.
Babam Halil der, ben bakarım. Hiç demedim baba benim adım İbrahim falan demedim.
İyiymiş.
Ablalarım falan İboli derler.
İboli bak çok tatlıymış.
Ha, ortanca ablam Almanya'daki İbolim diye sever beni.
Abimin telefonunda İbo...
İboli çok tatlı ya.
Abim yapma.
Memoli gibi.
Evet işte yalnızca iş arkadaşlarım bana İboli derler diye onu ben bağlayacaktım.
<laughs> Aynen.
Abimin telefonunda İbolim diye kayıtlıyım.
Ya kalpte var mı yanında?
Evet. Abim mi? Bilmiyorum, var mı abi?
Evet.
Bilmiyorum, o kadar hatırlamıyorum.
<laughs>
Beyaz kalp koy bari, kırmızı koyma. Bir de okulda, lisede sınıfta 3 tane İbrahim vardı.
Evet. Hmm.
Ben soyadımla hitap ederlerdi. Yani. David Beckham gibi.
Kendir mi?
Beckham diyoruz ya.
Daha havalı bence.
David mi?
Beckham.
Beckham değil mi?
Aynen.
Bizde soy isim kullanılmıyor ya. Sana Berkalp demiyoruz.
Evet demiyorsunuz. Diyen de <laughs> hiç de diyen olmadı bu zamana kadar.
Tanıştırayım Berkalp falan <laughs> diye. Tabii bizde soy isim kullanılmıyor.
Aynen. Bize 5 saniye içinde 5 saniye içinde 3 farklı hayvanın sesini taklit et.
Kaç? Ah şu 5 saniye. Miyav, ü, ürü, ü, mı. <laughs> Lan bu nasıl program? <laughs> Yemin ediyorum şey demişler ha, şu çocuğu çağıralım madara edelim burada. Yani evde yaptığı şebeklikleri burada da yapsın diye bir program yapmışsınız. Ben yemem.
Tam olarak öyle işte.
Hayatımda yaptın mı üçünde?
Biraz evet yaptım.
Üçü de anlaşılır değil mi hangi hayvandan çıktı o sesleri?
Çocuğum kesinlikle.
Bazı hayvanların sesleri var, hiç çıkaramıyorum.
<laughs> Çıkarma zaten, gerek yok, boş ver.
Ya bir ara Yunus'u deneyeceğim. Bir gün gelin denize gidelim hep beraber.
<laughs> Yunus güzel olabilir.
<laughs> Yunus nasıl ses çıkarıyor diye merak ediyorum.
Bize kahverengi olan 3 şey sırala.
Kahve, kazak, çorap.
Kazak mı?
<laughs> Bilmiyorum, kahverengi ve kahverengi de en uzak olduğum renktir ha.
<laughs> Kazak nereden çıktı? Kazak. Bütün kazaklar kahverengi değil ama sonuçta. Neyse hadi sayalım tamam.
Benim sevmediğim bütün kazaklar kahverengi, benim sevmediğim bütün çoraplar sütlü kahve renginde.
Hmm. Hmm. O zaman madem öyle
Herhalde onlar bilinçaltında kahve deyince çorap ve kazak geliyor.
olabilir.
Yani sevmediğim şeyler, tekstil ürünleri. Kazak mesela giyemem, mahvolurum.
Madem tekstilden girdin, o zaman sana bir tane moda sorusuyla devam edeyim ben.
Ben bilebilir miyim acaba? Fransa'dan mı geliyor soru?
Bilirsin bence. Hayır. Kadın giyiminde hoşlanmadığın üç şey.
Aa, kadın giyiminde. Ya öyle şey mi olur? Ayıp ya. Şimdi ailem izleyecek. <laughs> Kadın giyiminde.
<laughs> Ay çok basic şeyler olabilirdi ya.
Çok zor. Kadın giyiminde hoşlanmadığım 3 şey.
Niye? Bitti bitti.
Yani diz kapağının altında kot etek.
Tamam, bir daha saymamı ister misin? Cevap verebilecek misin?
Yok ya, bu çok zor bir soru ya. Çok ayıp, onu diyemem şimdi.
Öyle.
Yarın öbür gün biri izler, sonra bir arkadaşımla buluşurum, onu giymiş olur. İzledim ben seni programda, ben bunu giydim, ne olacak şimdi falan durumuna gelmeyelim. Kimseyle aramı kötü yapma şu programda.
Tamam. Tamam tamam merak etme. Nasıl bir ceza versek acaba sana? Bize kısa süreli bir opera şarkısı seslendirir misin?
Opera.
Pera aurasıyla böyle.
Çıkmaz ki. Kim bakıyor?
<laughs> Çıkar çıkar.
Stüdyo çok kalabalık şu an, kusura bakmayın.
<laughs> Çıkar çıkar. Aa, demin çıktı. Evet seni
Ya bir şey söyleyeceğim. Beni rap söylettiriyorsun.
böyle.
Opera, operet okuyacağım yani.
Aynen.
Arya okuyacağım.
Seviyoruz böyle çeşitlendirmeyi.
Ne okuyayım?
Sen de monoton devam etmek istemiyorsun hayatını. Öyle düşün.
Evet, istemiyorum. Bugün opera.
Hayatına bir renk katar.
Amen o. Yok çıkmaz çıkmaz. Benim sesim kötü. Bu biraz bu opera da değil.
Ay Allah'ım yarabbim.
Bu kilise şeyi.
Olsun.
Kilise korosundaydım ben <laughs> diye. Urfa'da babamlar yazdırmış.
Çok iyi.
<laughs>
Çok iyi. İleri görüşlü insanlar. İlk buluşmada asla yapılmaması gereken üç şey nedir?
Ağzını açık, elini açık hapşurmamak. <laughs> Abi 5 saniyede bu nasıl olur yani? İlk buluşmada yapılmaması gereken. Kızı bir yemeğe götürdüğünde yanında promosyon kuponuyla götürmemek. <laughs> Ne bileyim. Yani 2 Big Mac, bende promosyon kodu var <laughs> falan diyerek yapmama. Bilmiyorum. Bilmiyorum, ilk buluşmada yapılması gereken 3 şey ne bileyim. Bir tane şey bileyim bari.
Abi.
Var mı bir buluşmada yapılması gereken 3 şey bilen? 5 saniyede bilen.
Vallahi sen kendine bakacaksın, insanları baz almayacaksın.
Ben çünkü ilk buluşmada yapılması gerekenleri yapan bir adam olduğum için herhalde hep. Hah.
İbo, bize bir taklit yapar mısın?
Taklit yaparım. Rezil olduk ha. Şeyi izlediniz mi? İkinci Bahar.
Ben sana örnekleri atmıştım ama gelmeden önce.
Tamam. Vallahi sardırarak izledim.
Bilerek geldin.
İkinci Bahar'ı seyrettiniz mi?
Çok değil.
Siz? Benim taklit işe yaramaz. Bir kişi biliyor. İkinci Bahar'da şeyi çok severdim. Özkan Uğur'un rolünü. Hatırlar mısınız? Zabıta bak.
İzleyen biliyor tabii.
Bak onu bir... Benim bu taklidimi yaptıktan sonra kurguda yanıma onu da koyun ki <laughs> herkes bilsin yani.
Tamam.
Orada her zaman restorana girip şu ses tonuyla hani Haydar ustam benim be. Kebapçıların padişahı.
Hani Haydar abi. Usta kebapçı. Güzel insan.
Hatırladın mı? Aynını yapmıyor muyum? <laughs> Öyle bir şey yapardı yani.
Çok iyi.
Fena. Başka ne taklit? Ben bazı taklitler yapabiliyordum ya.
Ne yapabiliyorsun mesela?
Unuttum. Taklit de böyle demode bir şeydir taklit yapmak ama özlemişiz. Bak taklit yapmak diye bir şey vardı.
Mesela tavuk taklidi yapabilir misin?
Tavuk. Bir şey söyleyeyim, beni niye çağırdınız buraya? Canınız sıkılıyordu değil mi? Valla oraya gidiyor program yani. İbo'ya ne yaptırmak istiyorsunuz? Bak gelmişken hadi. Öyle bir şey oldu. Bak ekip ne yaptıralım buna? Her ne istesek yapıyor. Çok merak ediyorum bu programı. Bak Beyaz Şov'a katıldım, Disko Kralı'na katıldım ama bunu daha çok merak ediyorum. Bu programı çok merak ediyorum.
Mideni bulandıran 3 şey.
Tam kereviz, otobüs yolculuğunda arkaya oturmak, bir de tuvalet kokusu. Bu sefer yaptım, ceza yok.
Buraya geçtik artık, bitti.
Valla.
Kurtuldun aynen. <laughs> Ne gelirse diyoruz şimdi.
Şimdiki
Böyle ortaya karışık birkaç tane normal soru soracağım sana. Böyle random bir şekilde.
Okey, ne gelirse.
Sen aynen. Kurduğumuz hayallerin elimizdeki maddi imkanlarla kısıtlı olduğunu düşünüyor musun?
O ne güzel bir soru. Zaman zaman evet. Yani hani ben kendi mesleğim minvalinde cevap verirsem eğer, bazen böyle kafama bir hikaye, bir senaryo geliyor. Ama bu coğrafyanın pazarlama tekniğiyle ve bu coğrafyanın maddi imkanlarıyla ve bu coğrafyanın yapımcılık anlayışıyla bu hikayeye kimse güvenip arkasına geçmez ya dediğim oluyor. Ama bazen de böyle şey yapıyorum kendi kendime ya. Gerçekten kafamda kurduğum o fantastik dünyayı çekmişim gibi ben yatağa bir uzanırım. Sen bilirsin iyi kötü.
Aynen.
Bazen seninle de konuşuruz.
Evet.
Tavanı izleme seanslarım vardır. Tavanı izlerken o kafamdaki o fantastik filmleri izlerim.
Biliyorum.
Gerçekten bazen böyle maddi <laughs> olanaklardan dolayı o hayallerin gerçekleşmeyeceği düşüncesi bizim meslekte de bu çok vardır zaten ya.
Zaten keserler yani.
Abi dersin öyle bir prodüksiyon kuracaksın ki böyle mesela ne bileyim Mad Max, Interstellar değil mi? Ne dünyalar kuruyorlar mesela.
Evet, acayip bir şey ya.
Ne CGI'lar, ne After Effect'ler.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Çünkü tüm dünyaya pazarlanıyor çünkü yani onunla da yola çıkıyorlar. Çok evrensel hikayeler. Bizim de elimizde var çok evrensel hikayeler. Yani çünkü her zaman da derim yani derim evrensele nasıl ulaşılır? Evrensel hikaye başarısına ya da bir eserin evrensel olması için nereden yola çıkmak gerekir diye düşünürüm bazen. Hep şeyi ıskalarız. Evrensel olmak için önce ulusal olmak gerekiyor. Eğer ulusal olabilirsen, ulusunu iyi tanırsan, toprağını, insanını yani hani Dostoyevski'nin, Nazım Hikmet'in, Anton Çehov'un, Orhan Veli'nin başarıları bence buradan geliyor. Kendi ulusunu, kendi insanını çok iyi tanıdığı için evrensel olabiliyor. O yüzden kendi dilini öyle olağanüstü bir şekilde kullanıyor ki Orhan Veli, Nazım Hikmet, Cemal Süreyya. O yüzden evrensel olabiliyorlar. Ya da Dostoyevski ya da Çehov Rus insanını o kadar iyi tanıyor ki yazdığı romanla, yazdığı tiyatro oyunlarıyla, yazdıkları kısa hikayelerle evrensel olabiliyorlar. Ben de öyle bazen düşünürüm yani bu ulustan çıkabilecek fantastik bir hikayeyi nasıl evrensel kılabiliriz? Burada da maddi imkansızlıklar dolayısıyla bazen böyle hayallerim tavana çarpabiliyor.
Değil mi? <laughs> Peki işkolik olmayı mı tercih edersin, aşkolik olmayı mı? <laughs>
Nasıl bir şey? Şıp sevdi sakızı mı çiğniyorsun? Kız onun içinden mi çıktı bu?
Asla.
İşkolik olmayı. Ya işkolik mi aşkolik mi?
Ay.
Ya ikisinde de ölçülü olmak gerekiyor ya.
Aynen.
İşkolik olunca da başka manevi güzellikleri kaçırırsın. Aşkolik olursan diğer taraftan hayallerine ulaşma durumunu kaçırırsın. O yüzden ben hiçbir konuda bir taraf olmam. Yani bu şey gibi anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı daha çok seviyorsun sorusu gibi beni çok zorlar böyle A, B soruları yani yol ayrımı durumları. Ya ben her zaman o konuda ölçülü olmayı tercih ederim. Yani mümkünse eğer havalanıp iki yolu da görerek seyahat etmeyi daha çok severim. Yani biraz işkolik, işine vakit ayırmak, biraz sevdiğine yani hem insan anlamında
Dengeli olmasını tercih ediyorsun yani aslında biraz daha ikisi arasında.
kesinlikle. Benim bak balans diye dövmem var. Ölçü, denge.
Evet. Yeni.
Dengeli olmak.
Yeni dövme.
Hı? Yeni.
Mutlu musun?
Çok. Sabah kalkıyorum şöyle mesela.
<laughs> Acıdı mı?
Hadi benim dövmem var <laughs> diye uyandım.
<laughs> Acıyor mu?
Acıyor ya.
Valla.
Evet. Dövme çok acıtıyor.
Sen tatlı canlısın bence.
Benim canım biraz tatlı. O yüzden ölçülü olmak diyorum ben bu soruya yani. Belli bir taraf olmak istemiyorum. Yani ruhani aşktan da yanayım. İnsanı da sevmekten yanayım. Yani ruhani uhrevi olandan da yanayım.
Evet.
Yani evreni, kainatı da çok severim. Çok merak ederim. O aşka da inanırım. Onun da peşinde koştuğum olur. Çok severim. Ölümlüye değil ölümsüze bel bağlamaktan yana olmayı çok severim. Baki olanın peşinde koşarım. Baki olanın peşinde koşmak da insanı dünyeviyatta ölçülü kılar zaten.
Dünyanın en ucuz şeyi bile olsa asla almam dediğin şey nedir?
Denge bilekliği.
<laughs> Ay evet ya.
Hiç inanmadım ona.
<laughs> Evet, çok ben de hiç inanmıyorum.
Bak şimdi Akif, bak şimdi beni bastır elime. Öyle değil, dur öyle değil. Abi <laughs> olmadı işte. Akif sen sola geç o zaman.
Değil mi?
Evet ya.
Denge bilekliğini hayatta inanmadım. Hiç bak tutmadı, kalktı. Görüyor musun? Ne zamandır görmüyoruz. Bedava verseler evde şeyde en dandik çekmecemde durur.
Dünya haftaya sona erecek olsa hangi yasa dışı şeyleri yapmak isterdin?
Yasa dışı bir de.
Hı hı.
Lan bu nasıl cevap vereceğim ben? Taralı alan ihlali yapardım deyip yırtsam mı <laughs> ne yapayım? Yani Mobese'de taralı.
Böyle dedim ve kurtardın.
Evet, hani Mobese'ye bakarak bir de dururum taralı alanın ortasında. Bir de haftaya dünyanın sonu gelmiyormuş. Cezayı size yollarım ama. <laughs> O zaman buraya yollarım.
<laughs> Teşekkür ederiz. Bir baktın ki kadın olmuşsun.
Oo.
Evet. Yapacağın ilk şey ne olurdu?
Eyvah.
<laughs> Ne yapardın?
Yani kadın düşkün arkadaşlarımı arayıp <laughs> ulan derdim.
<laughs>
<laughs> Size göstereceğim ama <laughs> şey yapmayacağım derdim. <laughs> Onu derdim yani, gıcık ederdim, benim arkadaşlarım var böyle. Ondan sonra böyle bir kendimi gösterirdim.
Ay.
Yaklaşma derdim bana.
Bir de çok güzel bir kadın olmuşsun böyle.
Vallahi.
Aynen, bayağı iyi olmuşsun.
Delirtirdim bizimkileri.
<laughs>
Bizim FIFA tayfası var, PlayStation grubu. Gıcık ederdim onları yani. Derdim beyler akşam bendeyiz, FIFA oynayacağız derdim. En güzel <laughs> kıyafetimi giyerdim. Ulan bu kim derlerdi, anlatacağım oğlum yaptım derdim. Yani arkadaşlarımı trollerdim. Ondan sonra yaklaşmaya çalışan olursa da ben kendimi eşime saklıyorum derdim.
Ha, bayağı eş falan da bulacaksın ya.
Gıcık olur ederdim tabii.
<laughs>
Bulurdum yani. Kafa dengi birini bulurum. Kadın olmuşum ne yapacağım?
Çok teşekkür ederiz İbo'cum. Bugün geldin, beni kırmadın, bizimle birlikte oldun.
Rica ederim.
Umarım senin için güzel geçmiştir ve pişman olmamışsındır geldiğine.
Ne demek? Hiç olmadım. Çok farklı bir deneyim yaşadığımı iddia ediyorum.
<laughs>
Gerçekten çok farklı bir deneyim yaşadım. Bu programı izleyin. Burada inanılmaz şeyler oluyor.
Sal Gitsin de bugün İbrahim Kendirci bizlerle birlikteydi. Bir sonraki bölümde <laughs> görüşünceye dek hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin, yorum yapın. Ne yapabiliyorsanız yapın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.